Merhaba değerli öğrencilerim. Bugün size zamir konusunu anlatacağım. Bugün diyorum ama aslında ben bu çekimlerimi akşam çocuklarımı uyuttuktan sonra yapıyorum. Gündüz çünkü onlarla çekmek çok zor oluyor. Onları uyutuyorum, sonra sizin için bu çekimleri yapıyorum. O yüzden lütfen beni iyi dinlemenizi istiyorum. Üniversiteyi kazanmanızı istiyorum. Sizleri çok özledim. İnanın böyle boş bilgisayara ders anlatmak benim için çok zor. Keşke siz olsaydınız karşımda da size anlatsaydım diyorum. Biraz böyle sizinle dertleştikten sonra zamir konusuna başlıyoruz. Zamir, diğer adı adıldır arkadaşlar. İkinci adları bizim için çok önemli. İkinci adlara dikkat ediyoruz. İsmin yerini tutan, isim çekim eklerini alarak isim gibi kullanılabilen sözcük ya da eklere zamir adı verilir. Zamirler ek biçiminde de olabilir arkadaşlar. Şimdi bunu ona siz söylemişsiniz. Bak bunu sınav olduğunu Ali'ye, Buse ve Gözde söylemiş. Bakın bunu dedim. Ali'nin yerini ona tuttu. Buse ve Gözde'nin yerini siz tuttu. Bakın isimlerin yerini tutuyor. Yukarıda örnekte gördüğünüz gibi zamirler ismin yerini tutmuştur çocuklar. Zamirleri ben ikiye ayıracağım. Sözcük halindeki zamirleri. Bunlar kişi zamirleri, işaret zamirleri, belgisiz zamirleri, soru zamirleri, dönüşlülük zamirleri. Ek halindeki zamirleri ilgi ve iyelik zamirleridir. Devam ediyoruz. Sözcük halindeki zamirlerim kişi zamirleriyle başladım. Diğer adı şahıs zamirleri. Kişi isimlerinin yerini tutan zamirlerdir. Neymiş bunlar? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Her zamirin yerine bir kişi adı getirebiliriz. Evet, devam ediyoruz. Ben ve sen zamirleri E, A yönelme halekini aldığında bana ve sana olur. Buna ne diyorduk çocuklar ses olaylarında biz? Kökte ünlü değişimi adını veriyorduk. Tek örneği bu iki sözcüktü. Ben ve sen yönelme halekini aldığında bana ve sana oluyordu. Kişi zamirleri isimlerin aldığı çekim eklerini alabilirler. Zamir, evet, onların size geleceğini biliyorduk. Onların derken bakın ilgi eki ne almış, yani tamlayan ekini almış. Size derken burada da yine çekim eki almış.
Şimdi işaret zamirlerine geldik arkadaşlar. Varlıkların isimlerinin yerini işaret yoluyla tutan zamirlerdir. Neymiş bakalım bunlar? Bu, şu, o, öteki, beriki, diğeri, onlar, bunlar, şunlar, oraya, buraya, şuraya, oradaki. Bunları masadan kaldıralım. Buraya ne zaman gelecek? Şunu bana iletir misin? Diğeri daha güzel. Bunu daha önce izledim. Gördüğünüz gibi bakın bunları yerine kalemleri getirebiliyoruz. Buraya yerine Ankara getirebiliyoruz. Şunu yerine kitabı getirebiliyoruz. Diğeri yerine elbise getirebiliyoruz. Bunu yerine film sözcüğünü getirebiliyoruz. Yani isimlerinin yerine tuttular. Evet. O ve onlar hem kişi zamiri hem işaret zamiri olarak kullanılabiliyorlar. Eğer insan isminin yerini tuttuysa kişi zamiri, insan dışı bir varlığın yerini tuttuysa işaret zamiri oluyor. Onu masanın üzerine bırakmışlar. Bakın burada insan dışı bir varlığın yerini tuttuğu için ne oluyor arkadaşlar? İşaret zamiri. Onu da arayalım da pikniğe gelsin. Umut'u burada da kişi zamiri oluyor. Cümledeki anlamına bakacağız yani. Evet. İşaret zamirleri bir olay ya da durumun yerini tutabilirler. Koridorda yüksek sesle konuşmayın. Bakın buna dikkat edin. Burada ne yaptı? Bir cümlenin, bir olayın ya da durumun yerini tuttu. Belgisiz zamirlere geldik. İsimlerin, varlıkların yerlerini tutmalarına rağmen hangi varlığın yerini tuttukları net biçimde belli olmayan zamirlerdir. Bakın isimlerin varlıkların yerini tutuyor ama hangi varlığın yerini tuttuğu net biçimde belli değil. Çoğu, biri, bazısı, bazıları, kimisi, kimileri, hepsi, herkes, birçok, başkası, şey, tümü, kimse, kimi, çoğu, azı, hiçbiri, birazı. Bunlar da gördüğünüz gibi belgisiz zamir. Kimileri ders çalışmayı sevmez. Bir belgisizlik var. Bazıları çok kitap okur. Kimse soruları çözememiş. Herkes mutlu olmayı ister. Soruların birçoğunu çözemedim. Belgisiz sıfatlar, bunun sıfatları da anlatmıştım. Belgisiz sıfatlar çekim eki aldığında ne oluyordu? Belgisiz zamire dönüşüyordu. Şimdi geldik soru zamirlerine. İsmin yerine soru yoluyla tutan zamirlerdir. Temelde kim ve ne sorularına yanıt verirler. Ama bunlar hani çekim eklerini alabiliyordu ya çocuklar. Bakın hal eklerini almışlar. Kimi, kime, kimde, kimden, neyi, neye, neyde, neyden.
İsim hal ekleridir. Zamirlerde isim çekim eklerini alabildiği için kim ve ne sözcükleri hal ekleriyle soru zamiri oluşturabilirler. Gördüğünüz gibi kimi, kime, kimde, kimden, neyi, neye, neyde, neyden, nereye, hangisi, kaçı, nerede. Soru zamirlerinin cevabı da ya isimdir ya da zamirdir. Haftaya nereye gidelim? Oraya ya da pikniğe. Bunları kimden öğrendin? Ayşe'den, Merve'den, ondan. Bu soruları kim çözmüş? O ya da öğretmen. Bana oradan ne getirdin? Bunları elma. Bakın cevabım ne? Ya isim ya da zamir oluyor. Burada aynı şey benim söylediğimden bahsediyor. Örneklerde gördüğünüz gibi soru zamirlerinin yanıtı ya isim ya da zamirdir. Evet. Kimi söz cümlede farklı görevde kullanılabilir diyor. Kimi arıyorsun? Burada soru zamiri. Kimi mutlu, kimi mutsuz derken burada belgisiz zamir. Bunu cümlenin anlamından çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Neden sözcüğü cümlede ham madde ilişkisi kuruyorsa soru zamiri, bir durumun sebebini soruyorsa soru zarfı olur. Bu yemek neden yapılmış? Sana ham maddesini sordu. Domatesten, tavuktan, el işte. Bu ham madde sorduğu için zamir. Yemeğe neden gelmedin? Sana bir sebep soruyor. Neden soruyor? O yüzden bu zarf olur arkadaşlar. Soru anlamı zamirle nasıl sağlanır? Bakın bununla ilgili çok soru çıktığı için bunlarla ilgili bunu özellikle anlatıyorum. Zamir görevindeki sözcükler soru anlamını nasıl sağlandığını bulmak için soru zamirine verdiğimiz yanıtın isim veya zamir olması gerekiyor. Tekrar ediyorum. Yanıt ya isim olacak ya zamir olacak. Geleceğimizi kimden öğrendin? Ayşe'den. İsim, zamir. Yukarıdaki örnekte soru anlamı zamirle sağlanmıştır. Neden? Çünkü ben cevabı neyle verdim? İsimle. Geleceğimizi devam ediyoruz. Geleceğimizi kimden öğrendiklerini biliyor musun? Bak cevap ne veriyorum? Evet, hayır. O zaman bu edatla sağlanmış. Pikniğe kimin katılmayacağını hangi öğrenci biliyor? Cevap ver. Şu öğrenci, bu öğrenci. O zaman ben soruyu neyle sağlandım? Neyle sağladım? Sıfatla. Çünkü benim yanıtım sıfat. Evet. Cümlede soru anlamı ararken yanıta dikkat etmeliyiz çocuklar. Sorularda tüm sözcük türlerini birlikte verebilir. Benim yanıtım eğer sıfatsa soru sıfatı, yanıtım zamirse veya isimse soru zamiri, yanıtım evet hayırsa soru edatı olur arkadaşlar. Şimdi geldik dönüşlülük zamirine. Kendi sözcüğü dönüşlük zamiri olarak kullanılır. Dönüşlük zamiri kişi isminin yerini de tutabilir. Bütün işleri kendisi yapmış ya da o yapmış.
Yani bu sorularda şöyle gelebilir. Hangisinde dönüşlülük zamiri kişi zamirinin yerini tutmuş biçimde karşımıza gelebilir? Bütün işleri kendisi yapmış. O zamirinin yerine tutmuş oluyor. Dönüşlülük zamiri kişi zamiriyle bir arada kullanılırsa özneyi pekiştirir. Bu da sorularda şöyle karşımıza geliyor. Aşağıdakilerden hangisinde dönüşlük zamiri özneyi pekiştirmiştir diyor. Kişi zamiriyle birlikte kullandığında özneyi pekiştirmiş oluyor. Bütün işleri ben kendim, bak kişi zamiriyle birlikte kullandı. Ödevlerini o kendisi yapmış. Kişi zamiriyle birlikte kullanıldı. Bu kullanım anlatım bozukluğuna sebep olmaz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kendi sözcüğü ikileme oluşturduğunda bu çok önemli, zarf olur. Çocuk kendi kendine konuşuyor. Bakın ikileme nasıl konuşuyor? Kendi kendine burada zarf oluyor arkadaşlar. Şimdi sözcük halindeki zamirleri bitirdim. Ben ek halindeki zamirlere geldim. Ek halindeki zamirlerin birincisi ilgi zamiri ki. İsim tamlamalarında tamlanan düştüğünde tamlananın yerini tutan zamirdir. Bitişik yazılır. Arabanın borcu bitti, evin borcu kaldı. Bakın şimdi. Tamlananı düşüreceğim. Onun yerine ki gelecek. Arabanınki bitti, evinki kaldı dedim. Bak, tamlananları düşürdüm. Onun yerine ki. Yani ismin yerini tutan ki ekidir. Buna ne diyoruz? İlgi zamiri diyoruz. Sıfat yapan ki ile ilgi zamiri olan ki'yi karıştırmamamız gerekiyor. Sıfat yapan ki sıfat yapar ve daki deki şeklinde gelir. Onun kalemleri benimkinden fazla. Bak kalemlerin yerini tutmuş, ismin yerini tutmuş. Burada ilgi zamiri. Okuldaki arkadaşlarımın hepsini severim. Bakın daki deki şeklinde gelmiş. Burada sıfat yapmış. Evet, sıfatların önüne isim gelir. Zamirler ise ismin yerini tutar dedik arkadaşlar. Evet, iyelik zamirlerine geldik. Aslında iyelik eki, iyelik zamiri, tamlanan eki aynı şeydir çocuklar. Bu üçü de aynı şey. Sen iyelik ekini bulduysan iyelik zamirini de bulmuşsundur. Nesnelerin, varlıkların kime ait olduğunu bildiren iyelik ekleri iyelik zamiridir. İyelik eki varsa iyelik zamiri de vardır arkadaşlar. Zamirlerin ismin yerini tuttuğu için iyelik zamirleri de ismin yerini tutuyor. Benim, senin, onun, bizim, sizin, onlar, onların. Benim sesim, senin sesin, onun sesi, bizim sesimiz, sizin sesiniz, onların sesleri. İyelik eki var. İyelik eki varsa iyelik zamiri de var. Sevgimiz, gözleri, ruhum, başarınız. Gördüğünüz gibi iyelik eki var. İyelik eki varsa iyelik zamiri de var. Hayallerimiz sevincin çığlığına dönüşecek. Okulu şehir merkezine yıkılmış. Bunlar gördüğünüz gibi iyelik eki. İyelik eki varsa ne var? İyelik zamiri de var diyoruz arkadaşlar. Evet.
Bugünkü dersimizi de burada bitirdik. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi günler diliyorum.